Buyur büyük ana. Ben emretmişsin.
Miran ortalarda yok. Nerede Fırat?
Bana oğul yerine Fırat dediğine göre bilirim ki kızgınsın büyük ana.
Doğru dersin, kızgınım. Bilirim ki ne zaman Miran'ı kollarsın, o zaman benden bir şeyler gizlersin. Onun ağzıyla konuşursun. Miran dün gece otelde değilmiş.
Bana öyle dedi büyük ana. Kaç yaşında adam. Yaşadığı sıkıntıları sen de biliyorsun. Belki yalnız kalmak ister diye.
Miran o Şadoğlu kızını bir daha konağa getirmeye kalkarsa senden bilirim. Diyeceğim budur.
Ah be aga. Senin Hercai aşkın sonunda benim başımı yakacak.
Madem kendi kafana göre gidiyorsun Miran Efendi, o zaman ben ortalığı az karıştırayım da bakalım dönüyor musun, dönmüyor musun? Bugün büyük gün avukat. Bugün Şadoğlu meselesinin kökten çözüleceği gündür. Ahali ortalıktayken, midyat ayaktayken yapılacak. Herkes görecek. Herkes duyacak Şadoğullarının devrilişini. Fırat karışmaz bu işlere. Sen ne diyorsam onu yap. Vakit geldi Nasuh. Senin bu dünyada benimle imtihanın devam ediyor. Soyadından sonra şimdi geriye ne kaldıysa hepsini alacağım. Yaşarken ölü edeceğim seni.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.